Belediye başkan adaylığı kesinleşen C H P'li Marmaris Belediye Başkanı Ali Acar, bugün sevenleriyle birlikte adaylık sevincini yaşadı. Acar bu sevinci partililerle de paylaşmak için C H P binasına gitti ve buradaki konuşmasında adaylık sürecinden bahsetti.
Dün akşam parti meclisinde ülke genelinde birçok belediye başkan adayının e, netleşmesiyle Marmaris'te iki aday adayı olarak şahsımın da bulunduğu bu listenin içerisinde üçüncü dönem belediye başkan adaylığı olarak bu yarışa uygun görüldük.
C H P Genel Merkez'in aday belirleme konusunda çok hassas davrandığını belirten Acar, partimiz aday belirlerken ince eleyip sık dokuyor. Bunu da partinin çıtasını yükseltmek adına yaptığını hepimiz biliyoruz dedi.
Çok inceleyip sık dokudular. Bu sadece Marmaris için değil, ülke geneli için söylüyorum. Eğilim yoklamalarının yapılması, yer yer anket çalışmalarının yapılması, aday belirlemede genel başkan yardımcısı düzeyinde beş kişilik komisyonun oluşturulması, her bölgeyle ilgili bölge milletvekillerinin il ve ilçe başkanları ve örgütlerin değerlendirmesiyle genel merkezimiz büyük bir çoğunluğunu dünkü tarih itibariyle parti meclisinde netleştirmiş oldu.
Herkesin bulunduğu çerçeve içerisinde olayları değerlendirdiğini söyleyen Acar, zaman zaman parti içinde yaşanan rekabetin ülke içinde hiç hoş olmayan yerlere gittiğini ileri sürdü.
Benim şahsım adına belediye başkan adaylığına devam etmemin bazı gerekçeleri vardı. İki dönemdir Marmaris'e hizmet veriyoruz ve başarılı çalışmalar yapıyoruz. Marmaris'i iyi bir noktaya taşıdığımızı gayet iyi biliyoruz. Şartlar ne olursa olsun, hangi amaçla olursa olsun mücadele içerisinde olan insanların seviyeli ve etik kurallara uygun bir şekilde hareket etmesinin doğru olduğunu düşündüm. Geçmişle ilgili hiçbir şey söylemek istemiyorum şu andan itibaren. Olan oldu. Yapılan mücadeleler verildi.
C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu ile yaklaşık altı ay önce yapılan bir toplantıda görüştüğünü belirten Acar, ara ara bazı parti büyüklerimizden tavsiyeler aldım dedi. Acar ayrıca seçime hazırlık sürecinde de genel olarak beklentilerinden bahsetti.
Önümüzde önemli bir süreç var. Bu süreç içerisinde bu seçime en güçlü bir şekilde girmemiz lazım. Gerek Cumhuriyet Halk Partisi bünyesinde olup da karşı grupta Yer alan arkadaşlarımız ki onlarla geçmiş dönemlerde birlikte omuz omuza çok mücadele ettik. El birliğiyle çalıştık. Olabilir ufak tefek kırgınlıklar, beklentileri olmayanlar veyahut da başka gelecekle ilgili düşüncesi olanlar olabilir ama sonuç bu şekilde olduğuna göre artık şimdiden sonra bu kapının herkese açık olduğunu, bizim elimizin herkese uzanmış bir şekilde olduğunu sizlerin vasıtasıyla duyurmak istiyorum. Ve önümüzdeki bu seçim yarışı kampanya döneminde de geçtiğimiz iki döneme göre en seviyeli, en ahlaki değerleri ön planda tutan kimler aday olursa olsun kardeşçe, arkadaşça, dostça bir mücadele geçeceğini, e, mücadele içerisinde olacağımızı e, düşünüyorum. Bizlere yakışan bu, Marmaris'e yakışan bu. Çünkü her şey olup bitiyor, ondan sonra insanlar yüz yüze bakıyor. Bu tablo, bu mevcut durum umarım herkese e, bir ders olmuştur. Herkes kendi adına bir pay almıştır. Bizler de tabii ki buradan bir ders aldık. Bizlerin de öğrenmesi gereken bazı şeyler yaşandıkça e, gündeme geliyor, ortaya çıkıyor. Bizler de payımızı aldık.
C H P İlçe Başkanı Candan Yürekli de aday belirleme sistemi ile ilgili birçok spekülasyonların olduğunu söyleyerek C H P Genel Merkezi'nin en son yaptığı anket çalışmasıyla aday belirlemeyi sonuçlandırdığını ifade etti.
E, anket çalışmasında halkımıza sorularak bir karar verildi. E, Genel Merkez bu karar doğrultusunda Sayın Acar Başkanımızı tekrar bir dönem daha belediye başkanı olarak diyorum. Çünkü biz bu seçimi e, alacağız. Bu seçimi yüzde yüz kazanacağız. Bununla ilgili herhangi bir tereddütümüz yok. Ülke çapındaki gelişen siyasi yapı, ülkedeki son gelişmeler muhtemelen yine partimizde oy oranımızı artırmamıza katkıda bulunacaktır. Onun da ötesinde hizmetlerimiz bu üç ay boyunca da devam edecek ve önce yerelde sonra genelde iktidara yürüyeceğiz diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Acar, C H P Kadın Kolları üyeleriyle de bir araya gelerek ziyaretini sonlandırdı.
Yanınızdayız, yanınızdayız.